Sevgili vatandaşlarımız, kıymetli hemşehrilerim. Sizlerin de bildiği üzere sadece bölgemizin değil, sadece ülkemizin değil, tüm dünyanın içerisinde bulunduğu çevresel bir deformasyon sürecinden geçmekteyiz. Bu bağlamda belki de tüm geleceğimizi tayin edebilecek adımların atılmasının zorunlu olduğu bir dönemdeyiz. Suyun değerinin arttığı bu salgın döneminde su kullanımının ve su tasarrufunun ne denli önemli olduğunu tüm dünya ile birlikte bizler de daha iyi anlamış bulunuyoruz. Değişen iklim özellikleri bakımından bölgemize düşen yağışlar yeraltı ve yüzey kaynaklarımıza ancak ve ancak can suyu olmaktadır. Tüm bu olumsuzluklar göz önüne alındığında su yönetim ve tasarrufunun etkin bir şekilde yönetilmesi oldukça ama oldukça önemlidir. Temiz Keşan Derneği olarak bizler de hem farkındalık yaratmak hem de yağmur suyunun geri dönüşünde olanak sağlanması adına bölgemizde ilk ve tek olma özelliği taşıyacak olan Yağmur Bahçesi projesini sizlerle paylaşmaktan gurur duyuyoruz. on üç Ocak Çarşamba günü Denetim Kurulu Başkanımız Sayın Serbay Aksu'nun yapmış olduğu basın açıklamasında da vurguladığı bu önemli projeyi Temiz Keşan Derneği ve Keşan Belediyesi ortaklığıyla hayata geçiriyoruz. otuz Ocak Cumartesi günü Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Helvacıoğlu ve idari amirlerle yapmış olduğumuz toplantı neticesinde yer seçimi ve çizimleri bitmiş olan projemizin saha çalışmalarına başlıyoruz. Bölgesel olarak farkındalık yaratacak ve geleceğe yönelik suyun etkin kullanımını, tasarrufunu ve önemini yerinde anlatmak adına eğitimlerin verilebileceği Yağmur Bahçesi projesine Keşan Belediyesi'nin vermiş olduğu desteği çok kıymetli buluyoruz. İnanıyoruz ki bu proje hem yerel hem de bölgesel bağlamda örnek teşkil edecek ve başka projelere de öncü olacaktır. Temiz Keşan Derneği olarak bu projede emeği geçen tüm vatandaşlarımıza, tüm arkadaşlarımıza, üyelerimiz ve Keşan halkı adına teşekkür ederiz.